Acılar sevgiyle tatlılaşır. Lokman işinde becerikli, sadık ve sevilen bir köleydi. Efendisi ona oğullarından daha çok güvenirdi. Çünkü o görünüşte köleydi ama nefsinin efendisiydi. Efendisi ondaki bu olgunluğun farkındaydı. Lokman'ı azat etmek için uygun bir fırsat kolluyordu. Efendinin önüne yemek geldiğinde Lokman'ı çağırır, önce onun yemesini isterdi. Onun yiyip içtiklerini zevkle yer, yemediklerini elini sürmezdi. Bir gün efendiye bir kavun hediye getirdiler. Her zaman olduğu gibi Lokman'ı çağırttı, kavundan bir dilim kesip Lokman'a uzattı. Lokman ikram edilen kavunu iştahla yedi. Efendi bir dilim daha verdi, Lokman aynı şekilde onu da yiyip bitirdi. Efendi Lokman'ın kavunu iştahla yediğini görünce çok sevdiğini düşünerek bir dilim kalasıya kadar hepsini ikram etti. Son kalan dilimi ağzına götürüp bir lokma alınca kavunun tadının zehir gibi olduğunu fark etti. Kavunun acılığından gözünden ateş çıktı, boğazı yandı, dili kabardı. Ağzındaki acılık gittikten sonra Lokman'a, "Böyle acı kavunu nasıl iştahla yedin?" diye sordu. Lokman, "Efendim, bugüne kadar sizin birçok güzel ikramınıza nail oldum. Acı olduğunu bilmeyerek verdiğiniz bu ikramı geri çevirmekten utandım. Ayrıca size olan sevgim kavunun acılığını bana hissettirmedi." Kıymetli dostlar, acılar sevgiyle tatlılaşır. Bakır yoğrulunca sevgiyle altın olur. Bulanmışlar sevgiyle durulur. Dertler sevgiyle devasını bulur. Sevgi ölüyü diriltir, şahıysa sana köle yapar.